Sessizce yaklaşan ama rahmetiyle yeri göğü saran bir gün var. Gafletle geçirdiğimiz nice zamanların telafisi, affedilmenin kapılarının ardına kadar aralandığı o özel zaman. Sıradan bir gün değil bu. Gökte meleklerin hayranlıkla seyrettiği, yerde insanların gözyaşlarıyla, dualarla, iç çekişlerle Allah'a yöneldiği bir gün. Bugün Arefe günü. Sadece takvimde Kurban Bayramı'nın bir öncesi değil, kelimelerin tarifte aciz kaldığı, mümin kalplerin Allah'a en çok yaklaştığı vakitlerden biri. Hacılar Arafat'ta dururken biz de yüreklerimizle, dualarımızla o vakfenin manevi iklimine ortak oluruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin övgüyle andığı, şeytanın zillet içinde olduğu, günahların bağışlandığı, semanın rahmetle dolduğu bugünü gerçekten tanıyor muyuz? Bugün sıradan bir hazırlık günü mü, yoksa ebedi kurtuluşa bir kapı mı? Gelin şimdi asırlardır mümin gönüllerde yer eden bu mübarek günü tüm yönleriyle tanıyalım. Gelin Allah'ın affına, merhametine, mağfiretine açılan bu eşsiz kapıya birlikte yürüyelim. Arefe, Zilhicce Kameri ayının dokuzuncu günü, yani Kurban Bayramı'ndan bir önceki gün demektir. Türkiye'de Ramazan Bayramı'ndan bir gün öncesine de Arefe günü denir. Bugün de hacılar Arafat Dağı'na çıkarlar. Hacıların buradaki duruşlarına vakfe adı verilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Arefe günü hakkında şöyle dediği kaydedilir. Arefe günü vakfe sırasında Cenab-ı Hakk'ın cehennemden azat ettiği kulların sayısı diğer günlerde azat edilenlerle kıyaslanmayacak kadar çoktur. Allah Arefe günü vakfe yapanlara yaklaşır. Sonra onlarla meleklere karşı iftihar ederek bunlar ne istiyorlar ki bütün işlerini bırakıp burada toplandılar der. Ayrıca şu hadiste o gün yapılacak amelin kazandıracağı sevabı bildirir. Cenab-ı Allah'ın Arefe günü oruç tutanların ikinci ve daha sonraki yıllarının günahlarını örteceğini ümit ederim. Ancak Arefe günü vakfe yapacak hacıların oruç tutmamaları müstehaptır. Fakat hacı olmayanların oruç tutmaları mübahtır. Arefe günü Arafat'ta vakfeye duran hacılar topluluğu mahşerin küçük bir örneğini gösterirler. Bütün hacılar siyahı, esmeri, beyazı ve kızılı tamamen eşit şartlarda. Aynı tip elbiseye bürünmüş, emiri memuru, zengini fakiri, hep bir arada ihramlar içinde başları açık, yalın ayak vakfeye durmuş, Allah'a yalvararak günahlarının bağışlanmasını isterler. Sosyal yönden büyük bir eşitlik arz eden bu manzara, İslam'ın insana bakış açısını göstermektedir. Şeytanın Arefe gününden başka bir günde daha zelil, daha hakir, daha küçük ve daha öfkeli olduğu görülmemiştir. Bu Allah'ın rahmetinin inmesinden ve Allah'ın büyük günahları bağışlamasından dolayıdır.
Hadiste Arefe gününde Allah'ın rahmetinin, af ve mağfiretinin azami boyutlarda tecelli edeceği ifade edilmektedir. Öyle ki Allah en büyük günahları bile o gün bağışlayacaktır. Bu yüzden Arefe günü şeytanın zillet günüdür. Öfkesinden kahrolduğu, tüm yaptıklarının boşa çıktığı vaveyla zamanıdır. Arefe günü öyle yüce bir gündür ki kim bugün de kulağına, gözüne ve diline sahip olursa bağışlanır. Arefe günü Allah Teala kullarına rahmetiyle tecelli eder. Sonra meleklerine karşı onlarla övünür. Günümüzde Arefe bayramın bir önceki günü olduğu için dünyalık telaşların en yoğun olduğu bir gün olarak yaşanmaktadır. Oysa ki Arefe insana verilen en kıymetli vakitlerden biridir. Bu günler ibadet ve affedilme günleridir. Hacıların Arafat'ta lebbeyk, buyur Rabbim diyerek dil, ırk, ten ayrımı yapılmaksızın bir araya geldiği mahşer gününü hatırlatan, kulluğun Allah Teala'ya dualarla, telbiyelerle arz edildiği en kıymetli zaman dilimidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Duanın faziletlisi Arefe günü yapılanıdır. Allah Teala Arefe günü kullarına nazar eder. Zerre kadar imanı olanı affeder. Allah Teala bazı geceler duaların reddedilmeyeceğini Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bildirmiştir. Rahmet kapılarının açıldığı dört mübarek gece şunlardır. bir. Fıtır, Ramazan Bayramı gecesi. iki. Kurban Bayramı gecesi. üç. Terviye gecesi, Zilhicce ayının sekizinci gecesi. dört. Arefe gecesi. Arefe gününü ve gecesini ibadetle geçirmek çok faziletlidir. Saadet ebediyede Arefe gecesini ibadetle geçirenin cehennemden azad olacağı söylenmiştir. Arefe günü günahlardan uzak kalanın da bağışlanacağı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tarafından müjdelenmiştir. Arefe günü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında bulunan bir genç kadınları düşünüyor ve onlara bakıyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eliyle birkaç defa gencin yüzünü kadınlardan çevirdi. Genç yine onları düşünmeye başladı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, kardeşimin oğlu, bugün öyle bir gündür ki bugün de herkesin kulağına, gözüne ve diline sahip olursa günahları bağışlanır buyurdu. Arefe günü yapılması tavsiye edilenler, Arefe gününün sabah namazının farzından sonra teşrik tekbirleri getirilmeye başlanmalıdır. Arefe günü oruç tutulmalıdır. Arefe gününe hürmet edilmeli, günaha girmemeye dikkat edilmelidir. Arefe günü çok dua ve istiğfar edilmelidir. Arefe günü bin adet İhlas-ı Şerif okunması iyi olur. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Arefe gününde en ziyade şöyle derlerdi. La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehul mülkü ve lehul hamdü ve huve ala kulli şeyin kadir.
Allah'tan başka ilah yoktur. Yalnız O vardır ve hiçbir şeriki yoktur. Mülk O'nundur ve hamd de O'na mahsustur. Bütün hayırlar O'nun elindedir ve O her şeye kadirdir. Arefe günü sabah namazından bayramın dördüncü günü ikindi namazına kadar yirmi üç vakitte yalnız başına veya cemaatle kılınan farz namazlarının arkasından birer defa teşrik tekbiri Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallahu, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd diyerek tekbir getirmek erkek kadın, imam cemaat, mukim misafir her Müslümana vaciptir. Buna teşrik tekbirleri denir. Allah her şeyden yücedir. Allah her şeyden yücedir. Allah'tan başka ilah yoktur. Allah her şeyden yücedir. Allah her şeyden yücedir. Hamd sadece ona mahsustur anlamına gelir. Ve işte gördük, bir günün, bir zaman diliminin insanın kaderi üzerindeki nedenle etkili olabileceğini. Arefe sadece hacıların Arafat'ta toplandığı bir gün değil. Dünya üzerindeki her müminin içtenlikle yönelip affa nail olabileceği kutlu bir fırsattır. Bugün şeytanın bile kahrolduğu bir gündür. Çünkü Allah'ın rahmeti yeryüzüne yağmur gibi iner. Çünkü dualar kabul edilir, tövbeler silinir, kalpler yeniden doğar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleriyle sabittir ki, bugün oruç tutan, gözünü, dilini ve kulağını koruyan, kalbini Allah'a yönelten herkes için umut vardır. Sen de bir yolcusun bu hayatta. Belki günah yükün ağır, belki yorgunsun, belki kırgın. Ama bugün Allah'ın seni bağışlamak için özel kıldığı bir gün. Bugün kendini yenile, bugününü bir milat yap. Unutma, Arefe günü sana ait en değerli imtihan saatlerinden biridir. Kameri takvimin en kıymetli anlarından biri olan Arefe günü seni bekliyor. Duaların, gözyaşların, pişmanlıkların ve umutlarınla Allah'a en yakın olduğun, affa en layık kılındığın o an belki de şimdi.